Evet, otuzuncu sorumuz bir mol kavramı ile ilgili soru. Hangisi bu kaplardaki H iki gazlarının mol sayıları arasındaki N A, B, C olduğuna göre diyor arasındaki ilişki nedir? Şimdi mol sorusuna bakıyoruz. A kabı normal koşullarda bir virgül on iki litre. Yani sen burada mol sayısını bulabilmek için yirmi iki virgül dörde bölersin verilen litreyi. bir virgül on iki burası. on bir virgül iki olsaydı sıfır virgül beş mol olurdu. O zaman burası sıfır virgül sıfır beş mol olur. B kabına baktım. B kabım bir gram H iki demiş. Burada yapılan hata iki ile çarpmamak biri. Burada bir çarpı ikiden iki gram molekül ağırlığı olur. M bölü M A'dan yerine koyarsın. Yani burayı iki bulursun. Kendi verdiği bir. O zaman burası sıfır virgül beş mol olur. C kabı ise bir buçuk çarpı on üzeri yirmi iki tane H iki molekül demiş. Burada mol sayısını bulabilmek için Avogadro sayısına bölmek lazım. Kendisi altı çarpı on üzeri yirmi üç diye Avogadro sayısını vermiş. sıfır ikiyi yutmuş. Kolaylık olsun diye. Dolayısıyla da bir buçuk çarpı on üzeri yirmi iki demiş. Şimdi şurası bir buçuk bölü altı ne yapar? bir bölü dört mü yapar? Çarpı bunu da yukarıya attım. on üzeri yirmi iki çarpı on üzeri eksi yirmi üç. bir bölü dört sıfır virgül yirmi beş. Buradan da on üzeri eksi bir geldi. sıfır virgül sıfır yirmi beş mol oldu. O zaman en büyüğü hangisi oldu bizde? B kabımız oldu. Sonra şu. Sonra A kabımız. Sonra da C kabımız. Bunu sağlayan hangisi var? B, A, C olan, evet, Edirne şıkkımız var. O zaman demek ki Edirne şıkkı doğru. Geldim yine bir mol sorusuna. Bu iki bin yirmi dört yılında gelmiş. Şimdi aşağıdaki çizelgede bazı gaz örnekleri var ve bu gazlardaki oksijen atomlarını K L M olarak sıralanmış. Buna göre diyor K L M arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi yirmi iki gram N iki O, gram dediği için yine bizim yapmamız gereken şey mol bulmak. N eşittir M bölü M A'dan Verilen yirmi iki, M A'sı kırk dört diye vermiş. Buradan sıfır virgül beş mol gelir. sıfır virgül beş mol N iki O'da da sıfır virgül beş mol oksijen gazı vardır. Bu ne? Bizim için bu K. Peki ikinciye bakıyorum. Normal şartlar altında beş virgül altı litre C O demiş. Buradan yine yirmi iki virgül dörde böleceğiz verilen litreyi. beş virgül altıyı yirmi iki virgül dörde bölersek bir bölü dörttür. Yani sıfır virgül yirmi beş mol burası. sıfır virgül yirmi beş mol C O karbon monoksit demek sıfır virgül yirmi beş mol oksijen demektir. Bu hangisi? L. E, diğerinde tane vermiş. Tane olarak da yine verileni altı virgül sıfır iki demiş bu sefer. on üzeri yirmi üç. Bizimki de üç virgül sıfır bir on üzeri yirmi üç. Buradan şunlar sıfır virgül beş mol gelir. S O iki. Bununla çarptım. O zaman burası sıfır virgül beş ile ikiyi çarptım. bir geldi. Bu hangisi? M. Evet, en büyüğü M. Sonra K, sonra da L olan hangisi gelir? M, K, L olan, evet, Denizli geldi o zaman. otuz birimiz. Şimdi otuz ikinci sorumuza bakalım. Şöyle yapalım yine. Ee, bu sefer kimyasal tepkimeler ve hesaplamalar sorusu burada da. Bu da iki bin yirmi birde gelmiş. Fosfor triklorür aşağıdaki tepkimeye göre beyaz fosfor ve klor gazından elde edilir diyor. Buna göre, e, on iki virgül dört gram fosfor katısı yirmi bir virgül üç gram klorla tepkimesinden en çok kaç mol fosfor klor triklorür elde edilir? Hemen bakalım. Tepkimemizi yazalım hızlıca. Önce mol bulalım. on iki virgül dördü eması olan yüz yirmi dörde böleceğim. Bir virgül var, burası sıfır virgül bir mol. Burayı sıfır virgül bir dedim. Diğeri yirmi bir virgül üç gram.
Yine M A'sına böleceğim. Kendisi yetmiş bir demiş. Buradan bir sıfır var. üç kere mi var gençler burada? üç kere var. Evet. Bu da sıfır virgül üç mol demiş. Şimdi burası sıfır. Eğer buradan sıfır virgül bir alsaydım, yani ya bunu seçeceğim ya bunu seçeceğim. sıfır virgül bir alsam bundan sıfır virgül altı almam lazım. Ama elimde yok, sıfır virgül üç var. O zaman bundan sıfır virgül üç alırsam bunun altıda biri bu girecek. Yani ben şurayı istiyor zaten P C L üçü diye. Buna bakacağım. Şöyle yapıyorum. Diyorum ki altı mol klora karşılık dört mol fosfor pentaklorür var. sıfır virgül üç molüne karşılık ne kadar olur? Ben şöyle yaparım. altıdan üçe yarısı, dördün de yarısını alsam iki. Bir de sıfır var bu tarafta. O zaman cevabım sıfır virgül iki molmuş. Yani Ceyhan şıkkı.